Efsane Fizik kanalından herkese merhaba. Cem Hoca ben. Bu videomuzda elektrik akımını tekrar edeceğiz. Güzel sorularla tekrar edeceğiz. Peki soruları nereden aldım? Fen Bilimleri T Y T otuz deneme sınavı kondisyon yayınları. Ben ve arkadaşlarımla beraber hazırlamış olduğumuz denemelerin bulunduğu sağlam bir kitap var. Efsane sorular, yeni nesil sorular, sınavda çıkabilecek sorulara çok yakın sorularla hazırlanmış bir kitap oldu bu. Çözerseniz çok faydasını göreceksinizdir sevgili gençler. Hadi başlayalım. İlk sorumuz neymiş? Şekildeki gibi üç yüz ohm ve yüz ohm olan direnç tahtaları ve iç direnci önemsiz teller bulunmaktadır. Öğrenciler elektrik dersinde şekildeki gibi dirençler aynı harfler birleştirilerek eşdeğer direnci bulmak için ölçüm aleti kullanacaklar. Ölçüm aletinin gerilimi sabit olduğundan artı kutbundan çıkan akım eksi kutba ulaştığında pilden çıkan akımdan faydalanılarak devrenin eşdeğer direnci hesaplanabilmektedir. Devrenin eşdeğer direncini direnç ölçüm aleti iki yüz elli ohm olarak göstermektedir. Öğrenciler eşdeğer direnç hesapladıklarında ölçüm aletiyle farklı sonuç elde etmektedir. Bunun nedeni dirençlerden bazılarının kopmuş olmasıdır. Buna göre hangi dirençler kopmuş olabilir? Evet, şimdi bakalım. üç tane direnç. üç yüz ohm, üç yüz ohm ve üç yüz ohm. Özdeş dirençler ve birbirlerine paralel bağlanacaklar. Eğer özdeş dirençler birbirlerine paralel bağlanırsa eşdeğer direnç bir tanesi bölü kaç tane birbirine paralel bağlanıyorsa o sayı bölü n diyoruz. Bu bir. İkincisi, buradaki dirençler de birbirlerine paralel bağlanacaklar. Bunlar birbirlerine paralel bağlandığında yüz yüz. O zaman yüz bölü ikiden ne gelir? elli. Burada üç yüz, üç tane üç yüz paralel bağlandığına gelir yüz. Ve bunları topladığım zaman yüzde elli, yüz elli olur. Fakat der ki bize buradaki ölçü aleti iki yüz elli ohm göstermekteymiş. O zaman iki yüz elli gösterilmesi için burası sanki yüz elli, burası da yüz olursa iş hallolur gibi görünüyor. O zaman bu dirençlerden bir tanesinin bozuk olması lazım. Bu ya da bu fark etmez. Bir tanesi bozuk. Buraya yazalım. Bir tanesi bozuk. Sonra diğerine geliyorum. Burada da iki tane üç yüz paralel bağlı olursa üç yüz bölü ikiden ne olur? yüz elli olur. Demek ki burada da bir tanesi bozuk. Burada da bir tanesi bozuk diyoruz. O halde sol tarafta ve sağ tarafta birer tane bozuk. Bakalım şıklarda hangi cevap oluyor? iki ve dört, yani iki ile dört bozuk olursa soldan ve sağdan birer tane direnç bozuk olacağından cevabımız doğru olur. Yani C şıkkı bu sorunun cevabıdır sevgili gençler. Ne hatırladık bu soruda? Dedik ki paralel bağlı özdeş dirençler söz konusuysa eşdeğer direnç bir tanesi bölü kaç tane paralel bağlanmışsa. Eğer bunlar özdeş olmasalardı ne yapabilirdik? bir bölü R eş eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R iki artı nokta nokta kaç tane paralel bağlanmışsa, ki sadece iki tane olduğunda da mesela üç ile altı ne diyorduk? üç ile altıyı çarp toplamlarına böl. Ama yalnızca iki tane direnç paralel bağlıysa buna dikkat ediyoruz. on sekiz bölü dokuzdan ne geldi mesela? iki ohm geldi. Bu tarz pratiklerde söz konusuydu sevgili gençler. İlk sorumuzu çözmüş olduk. Hadi gelelim ikinci soruya.
Bakalım neymiş sorumuz. Fizik öğretmeni öğrencisinden elektrik laboratuvarında şekil birdeki voltmetre, ampermetre, güç kaynağı, direnç tahtası ve iç direnci önemsiz kablolar kullanarak bir devre tasarlamasını istemiştir. Öğrenci şekil birdeki devre elemanlarını kullanarak şekil ikideki gibi bir devre kurmuştur. Devreyi çalıştırdığında ampermetrenin bir değer göstermediğini gören öğrenci devrede hangi bağlantı elemanını yanlış bağlamıştır? Şimdi ampermetre bir değer göstermiyorsa o zaman burada akım dolaşmıyor. Akım yok. Akım dolaşmıyorsa yanlış bağlanan bir şeyler var. Akım yok diyoruz. Peki ne olabilir? Şimdi bakalım. Ampermetre şu şekilde düşünelim. Kapalı anahtar gibi davranır. Şimdi kapalı anahtar gibi davranacağı için de normalde akım ölçülecek yere seri bağlanır. Mesela burada bir tane direnç var. Burada şu şekilde bir tane üreteç var. Sonra devam ediyorum. Böyle devreyi tamamladım. Bu da R direnci olsun. Bu da üreticinin gerilim V olsun. Buradan geçen I akımını ölçmek istiyorum. Ne yapmam lazım? Direnci seri olacak şekilde bir ampermetre bağlamam lazım. Bak ne oldu? Kapalı bir anahtar gibi davrandı. Hiçbir şekilde bir potansiyel harcamaz. Çünkü ampermetrenin direnci sıfıra yakındır. Neredeyse hiçbir şekilde potansiyel harcamaz. Eğer dirence paralel bağlanırsa yanlış bir bağlama söz konusu olur. Çünkü kapalı anahtar gibi davranır dedik. Yani direnci e, sıfıra yakın bir düz tel gibi düşün. O zaman ne olur? Buradan çıkacak olan akım ampermetrenin üzerinden geçer. Hatta akım bile diyemeyiz. Yani normalde akım nedir aslında? Burası eksi, burası da artı ya. Eksi yüklerin artı kutba doğru harekettir. E, dirençsiz bir yol olduğuna göre ampermetre üzerinden geçecek. Yani dirençten bir akım geçmemiş olacak. Bu da e, kısa devre anlamına gelmektedir. Yani seri bağlanması doğrudur. Ve gelelim voltmetreye. Voltmetre ise gerilim ölçülecek iki nokta arasına paralel bağlanmak zorundadır. Çünkü voltmetre kapalı anahtar gibi davranır. Mesela buna R bir, buna R iki dersem R birin uçları arasındaki potansiyel farkı ölçmek istiyorsak bu şekilde ne yapmamız lazım? Paralel bağlamamız lazım. Ne dedik az evvel? Açık anahtar gibi. Yani üzerinden akım geçemez. Çünkü direnci sonsuza yakın. Hemen hemen şöyle yakın diyelim. Çok büyük bir direnci var. O zaman üzerinden akım geçemiyor. Bu durumda doğru bir bağlama şekli oldu. Ama gidip buraya bir seri bağlarsak R bir direnci, R iki direnci ve şu şekilde bir üreteç. Buna R bir, buna da R iki dedik. Eğer getirip buraya voltmetreyi seri bağlarsak e, açık anahtar, e, açık anahtardan akım geçemeyeceğine göre o zaman bu devrede voltmetre yanlış bağlanmış olur. Bunları gördük ve buna göre de soruyu artık çözebiliriz.
Bakıyoruz hemen. Voltmetre, yani normal üretece bağlanmış, seri bağlanmış bir ampermetre. E, sıkıntı yok. Doğru bağlanmış. Sonra buradan şurada dirençler var. Bu dirençler birbirlerine seri bağlanmış oldu. E, bunlarda da sorun yok. Sonra devam ettiğimde e, voltmetre ama dikkat ederseniz seri bağlanmış. Ne olması lazımdı? Paralel bağlanması gerekiyordu. O zaman voltmetre yanlış bağlanmış oldu. Yani cevabımız yalnız voltmetre olmuş oldu sevgili gençler. Bu soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Sonra geldik diğer sorumuza. Bakalım neymiş? İç direnci önemsenmeyen özdeş üreteçler ve R direnciyle kurulu şekildeki devrede K ve L anahtarları açıkken R direncinden I akımı geçmektedir. K anahtarı tek başına kapatılırsa R direncinden I bir, L anahtarı tek başına kapatılırsa I iki akımı geçtiğine göre I bir ve I iki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi önce K anahtarını bir kapatalım. Bakalım neler olacak. R direncinden geçen akım, şuna V kadar potansiyele sahip dersek, potansiyel farkına sahip dersek, o zaman normalde anahtar açıkken akım şöyle dolaşıyordu ve akımı da I eşittir V bölü R ile bulabiliyorduk. Peki bunu kapattığımızda ne oldu? Şu uçlara harf verdiğimizde buraya A harfi dersek, sonra düz bir tel olduğuna göre buraya da A harfi diyebiliriz ve devam edersek buraya da A harfi diyebiliriz, buraya da A harfi diyebiliriz. Harflendirme yöntemini nasıl yapıyoruz? Ee, buraya A harfi verdikten sonra eğer araya bir direnç ya da işte üreteç gibi bir şey girmediyse düz devam edebiliyorsak aynı harfi verebiliyoruz. Çünkü bir potansiyel fark harcanmamış olur. Bir gerilim harcanmamış olur. Çünkü gerilim yani V eşittir I çarpı R. Bir direnç yoksa dolayısıyla gerilim de harcanmamış olur ve aynı harf verebiliyoruz. Aslında burada şunu diyoruz. A noktasının potansiyeli yine A noktasının potansiyeli yine A noktasının potansiyeli ve yine A noktasının potansiyeli olur. O zaman potansiyel fark oluşmayacağına göre demek ki bu üreteç kendi kendisini bitirecektir. Yani eksi yükler şöyle gelip direkt artıları nötrleyecektir. Yani akım dolaştığını düşünürsek akım bu şekilde dolaşıp pil kendi kendini bitirecek. Sonra yani I akımı değişmeyecek diyoruz. Birincisinde yine I akımı olacak. Bunları pat pat çizdik. İkinci duruma gelelim. Yalnız L anahtarını kapatırsak, L anahtarını kapattığımızda şu iki tane üreteç birbirlerine paralel olmuş oldu. E şimdi paralel bağlı üreteçlerin uçları arasındaki potansiyel farklarının eşit olması lazım. Çünkü aynı iki nokta arasına bağlanmış oldular. Buraya K, buraya K, buraya L, buraya L dersek K L arasında V kadar potansiyel fark, K L arasında V kadar potansiyel fark sağlanmış oldu. O zaman buraya da K diyebiliriz. Çünkü direnç yok farkındaysanız. Buraya da L diyebiliriz. Bakınız herhangi bir direnç yok. O zaman K L arasına V kadar potansiyel fark sağlanmış oldu. Değişen bir şey olmadı. Peki değişen ne? Sadece e, ikinci bir üreteç, yani paralel bağlanan üreteç burada akım verme süresini arttıracak diyoruz. Nasıl mı? Yine bundan I akımı geçecek. Şu şekilde gösterelim. Yine I akımı geçecek ama bu I akımının bu sefer yarısı bundan, diğer yarısı da bundan gelmiş olacak. Akımın azalması demek üreticinin ömrünün artması demek. Çünkü Q eşittir I çarpı T şeklinde bir bağıntımız var. Değil mi? Sanki üreteçte Q yükü sabitmiş gibi düşünelim. O zaman I akımı azalırsa dolayısıyla süre de artar. Yani üreticinin çalışma süresi bu durumda artmış oldu. Yani süreyi arttırmış oldu. Akım değişmedi. Cevabımız D şıkkı oldu sevgili gençler. Bu şekilde cevaplamış olduk. Diğer sorumuza gelelim. Bakalım neymiş? Şimdi beşinci soruda der ki bir evde bin yüz wattlık su ısıtıcısı ile iki bin iki yüz wattlık fırın birlikte çalıştırılırken sayaçtan on beş amper akım geçiyor. Bu evde bir de beş yüz elli wattlık ütü diğerleriyle aynı anda çalıştırılırsa sayaçtan kaç amper akım geçer? Şimdi yapmamız gereken bir şey var. Güç bağıntımız neydi? P eşittir I kare çarpı R idi. Ya da genel bağıntımız I çarpı V. Yani direnci uçları arasındaki potansiyel fark. Yine direncin üzerinden geçen akım, ikisinin çarpımı direncin gücünü veriyordu. Şu şekilde gösterirsek bir R direnci gösterdiğimiz takdirde bundan I akımı geçiyorsa uçlar arasındaki potansiyel fark V ise o zaman bunun gücü eşittir I çarpı V ile bulunur. Şimdi der ki bize su ısıtıcısı ve fırın aynı zamanda onlara dahil olacak olan ütü. Bunlar birbirlerine paralel bağlanacaklar. Çünkü seri bağlandığında ne olur? Şöyle izah edelim. Bir tane direnç, bir tane daha direnç ve bir üreteç düşünelim. Bu R bir direnci, bu da R iki direnci olsun. Bu da üreticinin gerilim V olsun. Şimdi bundan I akım geçerse bunun uçları arasındaki potansiyel I çarpı R bir bunun potansiyel farkı olur. Yine bunun uçları arasındaki potansiyel fark ise I çarpı R iki olur. Ve bunların toplamı I çarpı R bir ile I çarpı R iki V olur. Yani şunu demek istiyorum. R birin uçları arasındaki potansiyel fark ve R ikinin uçları arasındaki potansiyel farkın toplamı V olmuş oldu. Seri olduklarında üreticinin potansiyelini dikkat ederseniz dirençlerine bağlı olarak dirençleriyle doğru orantılı olacak şekilde aslında paylaşmış oldular. Ama e, kullanılan elektrikli aletler üzerinde şu yazar. iki yüz yirmi volt gerilim. Bu şu demek. Bu elektrikli alet iki yüz yirmi voltluk gerilim altında çalışır. Yani iki yüz yirmi voltluk gerilimi iki tane elektrikli alet arasında paylaştıramazsın. E ne yapmam lazım bu durumda? O elektrikli aletleri paralel bağlarsam işi çözmüş olurum. Çünkü paralel bağladığımda üreticinin uçları arasındaki potansiyel fark neyse elektrikli cihazların da uçları arasındaki potansiyel fark olur. Mesela iki yüz yirmi voltluk gerilim vermişsek bu da iki yüz yirmi voltluk gerilim, bu da iki yüz yirmi voltluk gerilime sahip olacak gördüğünüz gibi. O zaman herhangi bir sıkıntı yok. Demek ki ne yapmamız lazımmış? Bunları birbirlerine paralel bağlı düşünmemiz lazımmış. Hem bunu hatırlayacağız bir, hem de birbirlerine paralel bağlı olmaları gerektiğini hatırlayacağız sevgili gençler. Gelelim sorumuza. Şimdi bir evde bin yüz wattlık su ısıtıcısı ile iki bin iki yüz wattlık fırın birlikte çalıştırılırken sayaçtan on beş amper akım geçiyor. Ne dedik? Bunlar birbirlerine paralel bağlanacaklar dedik. Önce bunları bir paralel bağlayalım. Önce kimi alalım? Su ısıtıcısını. Sonra hemen altıda kimi alıyoruz? Fırını alıyoruz. Alttaki de fırın ve üretici getirdik koyduk. Şimdi der ki Bir tanesi iki bin iki yüz watt. Diğeri de kaçtı? bin yüz watt. Değil mi? Bu üstteki zaten su ısıtıcısıydı. Şöyle watt diye yazalım da ne olduğunu bilelim. Ve P eşittir I çarpı V bağıntısını da hatırlayalım. Tamam. Bundan geçen akıma I bir. Bundan geçen akıma da I iki diyelim. O zaman bunların uçları arasındaki potansiyeller de eşit olacak. Buna V dediğimde bu da V olacak. Değil mi? O zaman ne yapıyorum? I bir çarpı V eşittir ne oldu? bin yüz olmuş oldu. Değil mi? Hemen yazdım. Peki I bir akımını daha bilmiyorum. I iki akımını yazıyorum. I iki çarpı V, bu da ne oldu? iki bin iki yüz oldu. I bir ile I iki arasında basit bir oran var farkındaysanız. I iki iki I bir eşit oldu. O zaman bunun yerine iki I bir çarpı V eşittir iki bin iki yüz şeklinde yazabiliriz. Ve biri I bir, I iki ise iki I bir ve bunların toplamı on beş. Neden on beş? Çünkü birbirlerine paralel bağlı oldukları için buradan gelen akımın birazı I bir, biraz da I iki şeklinde ayrıldı. O zaman buradan gelen akım I bir artı I iki olur ve bunların toplamı da on beşmiş. Bu durumda I bir beş amper, değil mi? iki I bir ise on amper ki bu neye eşit? I ikiye eşit. Bunları bulduk. Sonra der ki bize beş yüz elli wattlık ütüyü de bunlara bağla. Şimdi beş yüz elli wattlık ütüyü şuradan şöyle bağlarsak biraz belki karışmayabilir. beş yüz elliymiş. Şöyle yazdık. Uçlar arasındaki potansiyel farkı da bulabilir miyiz? Elbette ki buluruz. I bir neydi? beşli yerine koyuyorum. beşli neyi çarparsam yüz olur? Tabii ki iki yüz yirmi. Demek ki V iki yüz yirmi voltmuş. O zaman buraya da getirip iki yüz yirmi voltu getirip koyduğumuzda kimle iki yüz yirmiyi çarparsam beş yüz elli elde ederim diyorum. O zaman geçen akım gördüğünüz üzere iki buçuk amper olmuş oldu. Çünkü P eşittir I çarpı V'ydi. beş yüz elliyi getirdim koydum. Üzerinden geçen akıma I üç diyelim bunun için. I üç çarpı iki yüz yirmi. Buradan da I üç eşittir iki buçuk amper olmuş oldu sevgili gençler. Pekala, toplam zaten on beş çıkmıştı. Bir de I üçe ekle diyoruz. I üç de gelsin, artı yaptık. Toplamda ne olmuş oldu? on yedi buçuk amper oldu sorumuzun cevabı. Bu şekilde gücü de tekrar etmiş olduk. Elektrik akımı için güzel bir tekrar olmuş oldu. Umarım unutulan yerler hatırlanmıştır. Hala hatırlayamadığınız, hala bilmediğiniz şeyler varsa yorumlarda belirtirseniz ona dair bir video da çekeriz arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz sevinirim. Hala abone olmadıysanız bir de abone olursanız çok da güzel olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.